Merhabalar, Operatör Doktor Bilgehan Aydın ben. Plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Bu hafta Ece Erken'le haftanın uzmanlarında konuk olacağım ve yüz germe ile ilgili merak ettikleriniz ve bilmek istediğiniz şeyleri konuşacağız.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yine e, kıymetli partnerim Avukat Selman Eke ile birlikteyiz ve operatör Doktor Bilgehan Aydın'ı konuk ediyoruz. Kendisi plastik ve rekonstrüktif e, cerrahi uzmanı.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yüz germe işlemiyle hemen başlayalım. Çünkü şu an e, özellikle son dönemde çok popüler yüz germe işlemleri.
Popülerleşti, evet.
Nedir bunun çeşitleri?
Aslına bakarsanız çok derya deniz bir konu. E, birbirine çok fazla griftleşmiş şeyler var. Cilt kalitesi, cilt altı dokusunun sarkması, cildin sarkması, e, kasların sarkması ve aynı zamanda mimiklerimizi çok fazla uzun boy- süre boyunca kullandıktan sonra kırışıklık artması ve e, güneşten kaynaklanan lekelenmeler. E, bunların hepsinin cihazları var e, ve bir ameliyat var, birkaç ameliyat var ve askılar bu aralar oldukça popüler.
Evet.
E, hepsi bir yüz germe olarak pazarlanıyor. Maalesef biliyorsunuz bizde bir pazarlama politikası var. Her e, cihaza yüz germe cihazı deniliyor. Şöyle bir filtreden geçirsinler. Hani yüz germeyi anlatmaktan ziyade filtrelemeyi öğretirsek daha mantıklı olur.
Hı.
Hani bizim şuralardan kesikler yaparak, içeride kasları toplayarak, içeriden dokular çıkartarak, daha sonra deri çıkartarak topladığımız bir şey. Eğer siz bir cihazdan beklerseniz ve daha sonra şikayetçi olursanız, bunda birazcık da kendinize hata aramalısınız. Ee, şimdi yüzün yüzde belli başlı bölgeler vardır. Öncelikli olarak bizim istediğimiz şey üçgenle, üçgendir. Yüz yaş aldıkça kareleşir. Şuradaki marionet çizgisi dediğimiz şunlar belli olmaya başlar. Ee, bir de şöyle bir şey var. Normalde kaslar vücudumuzda kemiklerimize bağlıdır. Bir tek cildimiz, yüzümüzde cildimize bağlı. Kemiğe bağlı değil. Kemiğe bağlı olan yerler de var da cildimize bağlı. Cildimize bağlı olduğu için onları bir yere sabitlemediğimiz için de ve vücut da sabitlemediği için de aşağı doğru iniyor. Özellikle kadınlarda e, menopoz sonrası veya menopoz öncesi aktif östrojen E iki dediğimiz östrojen azalması, hormon replasman tedavisinin Türkiye'de hani menopozdan sonra e, kullanılan tedavilerin Türkiye'de çok fazla sık bir şekilde başlanmaması nedeniyle, e, güneş nedeniyle ve e, yer çekimi nedeniyle e, otuz beş yaşından sonra da artık yapımın, e, yıkımın yapımı geçmeye başlamasıyla birlikte ciltte bir sarkmalar, ciltte, cilt renginde, cildin kalitesinde e, azalma meydana geliyor. İşte kolajen deniliyor. Kolajen dediğiniz şey aslına bakarsanız bir mucize değil.
Kolajen dediğimiz şey proteinin en küçük yapı taşı. Yani şöyle düşünelim. E, cildi tutan kolonlar ve kirişleri proteinler olarak düşünürsek onun en ufak birimi kolajen. Dolayısıyla hani nasıl ki bir e, maalesef depremler yaşıyoruz. Depremde bir bina çöküyorsa binada kullandığımız o e, betonun kalitesi kalitesi var.
Hı hı.
Kolajenin kalitesi de bunu belirliyor.
Hı.
Bunu belirler, belirleyen şeyler arasında bizim yediklerimiz, içtiklerimiz, tükettiklerimiz var. Maalesef bu arada hani konu dışına biraz çıkıyorum ama e, mesela ben çok fazla B B L ameliyatı da yapıyorum. Popo büyütme ameliyatı ve bel şekillendirme.
Hı hı hı.
Türk toplumunda eskiden yağ çektiğimiz zaman biz de sarı çekerdik. Şu anda bizim Türkiye top, Türk hastalardan çektiğimiz yağlar neredeyse kahverengi.
Niye?
Ee, çok ciddi kötü besleniyoruz.
Kötü beslenme.
Niyesi aslına bakarsanız işte mesela Avrupa'dan çektiğimiz yağ açık yağ, böyle hani bayağı güzel renkli pırıl pırıl bir yağ çekiyoruz. Ee, don, bize satılan dondurmanın içeriğinden tutun, e, kullandığımız suya kadar e, farklı üretiliyor aslına bakarsanız. Düşünün, bir Rusya bile bir domatesin üzerine küçücük bir küf bulduğunda geri gönderiyor. Bizim herhangi bir eti geri gönderdiğimizi duydunuz mu Arjantin'e?
Yok tabii.
Duymadınız.
Duymadık hocam.
Ee,
Ne yediğimizi bile bilmiyoruz ki. <laughs> Ne eti.
Evet, evet.
ne içtiğimizi de bilmiyoruz.
O bile evet karışıyor.
Bakın ilaçlar da, şimdi ilaçların fazları vardır.
Maalesef, maalesef.
Faz sıfır, faz bir, faz iki, faz üç, faz dört.
Hı hı.
Faz üç artık toplumda kullanılan ve daha sonra F D A'nin onaylayarak Amerika, e, gelişmiş ülkelerde kullanılan ilaçlardır. Biz faz üç ve faz iki cennetiyiz.
Hmm.
E, mesela mavi serum bir faz iki deneyiydi aslına bakarsanız, e, işin altını deşelediğiniz zaman. E, bitkisel ilaç, bitkisel, siz bir domates attığınız şey, tarım ilacı da aslına bakarsanız faz deneylerinden geçiyor. Biz bu bütün faz deneylerinin hepsini topluca alıyoruz ve bünyemize alıyoruz. Bu da bizim kalitemizi, tekrar konumuza dönecek olursak, yüz kalitemizi de azaltıyor. Birazcık da o yüzden popülerleşti. Bir de nüfusumuz yaşlanıyor. E, nüfus yaşlandıkça yüzde daha fazla inmeye, e, tabii bir de sosyal medyadan etkisiyle filtreleme sistemleri, genç kızlar da buna e, yani sadece yaşı artmış, yaş almış insanlar değil de e, genç kızlar, yani otuzlu yaşlardaki kızlar da daha hızlı deforme de oluyorlar. E, biraz kalitesiz bir hayat yaşıyorlar. Alkol sağlığa zararlıdır. Alkol ve sigara yoğun kullanıyorlar.
Evet. Evet.
Başka madde kullanımları da söz konusu olmaya başladı. Dolayısıyla çok daha hızlı yaşıyorlar ve daha hızlı yaşlanıyorlar. Onlar da istiyorlar ki her zaman eski hallerinde kalsınlar. E, tecrübe meselesi, kalmadığınızı hepimiz buradaki yaş grubu olarak anlıyoruz. Bir yaştan sonra pil
Evet, evet.
Aynen öyle.
azalmaya başlıyor. Eski enerjisi sanki hiç bitmeyecekmiş gibi gelen enerjiniz bitmeye başlıyor.
Ee, günün sonunda yüz germe ameliyatına geri dönüyorum. Bir orta yüzümüz var. Bir de
Biz zaten hocam size hiç soru sormuyorum. Siz anlatın ya. Zaten bilmek istediklerimizi her şeyi anlatıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Evet. İnan konuyu dağıtmak istesem çok sorun var.
Evet, evet.
Fakat
Evet.
evet,
hocam e, bayağı bir zaman alacak.
Biz size bırakıyoruz.
televizyon programcılığına eskiden beri alışık olmaktan kaynaklanıyor ana
Siz devam edin. Evet, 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 evet. Tabii ki doğaçlama
Biz
haberlerden.
konuşmakta son derece yarar var.
size bırakıyoruz.
Tabii ki.
Tamam.
Evet.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Yüzde kaslar var ve sinirler var.
Evet.
Bu ana sinir, yüzü, yüzü, fasiyal sinir dediğimiz sinir, beş tane dalı var. Burada tükürük bezimiz var, gözyaşı bezimiz var, tükürük bezimiz var, parotis dediğimiz bir bez var. Bu bezler bizim yüzümüzde işte tükürüğümüzü salgılamamızı sağlıyor. Çeşitli e, fonksiyonları olan bezler. E, ve şu bölge, şurada da gözyaşımız salgılanıyor. İlk başta bunu anlatayım. E, adaptif evrensel, evrimsel süreçte işte soğuk tundralardan aşağı inen insanlar var. Ee, İskandinavya'da yaşayan insanlar var. Daha çok nemli bölgelerde yaşayan insanlar var. İngilizler gibi. Ee, bizim mesela Türkler soğuk Sibirya'dan aşağı inmişiz ve tundralarda yaşadığımız için genel itibariyle bakın yüzleri yuvarlak ve yağlıdır. Sebebi tükürük bezlerinin ve gözyaşı bezinin donmasını engellemektir. Aslında Türkler çekik gözlü değildir.
Hı.
Çekik göz şuradaki, biraz sonra ona da geleceğim. Tiltten belli olur. Tilt ne demek? Hani şu çapaklandığınızı düşündüğümüz beyaz şey var ya, aslında o bir e, gözünüzün kemiğe as, asılan yeri.
Evet.
E, bu işte yukarı olur.
Hmm.
Mesela Korelilerle Japonları böyle ayırırsınız. Birisinin yukarıdadır, birisinin
Ben daha aşağıda.
Evet, doğru.
aşağıdadır, birisinin şu şekil, bazıları da tersittir. Böyle tatlı, yumuş, yumuşak tatlı ayıcıklar olur ya, hani böyle tatlı sevimli.
Evet.
Ona bakar, bir sevimliliği bize ifade eder. E, bunların hepsi henüz tanımladığımız veya tanımlamadığımız makale konuları. Neden böyle? İşte neden birisinin gözü aşağı bakar? E, tek, şu anda teknoloji, e, tabii yani teknolojik süreç, e, bilimsel, teknolojik süreç evrimsel süreci çok geçmiş durumda.
Evrimsel süreç midir hocam? Evet. Coğrafi ta tetiklemişti. Evet, evet. Bir daha söyler misin hocam?
Tek, teknolojik süreç e, evrimsel adaptif süreci çok hızlı geçti.
Enteresan bir cümleydi. Evet. Süreç, evet. Geçmişti. Evet, evet, evet. Doğru.
Ha, asla bakarsanız şu anda yeni çıkan bu yapay zeka hikayesi var ya, yani o da geçti.
Evet. Evet hocam.
Şu anda e, bizim kullandığımız şeyler de arttı.
Tabii. Evet.
Mesela şöyle söyleyelim, eve girdiğimizde lambaya basıyoruz, ışık yanıyor.
Evet.
E, musluğu çeviriyoruz, sıcak su akıyor, kaloriferimiz var.
Evet.
E, buzdolabını açıyoruz, Afrika'dan gelmiş bir meyveyi de yiyebiliyoruz.
Evet.
İşte Adana'dan gelmiş bir portakalı da yiyebiliyoruz.
E, teknik olarak da envai çeşit göz kalemi var.
Evet. Evet.
Şimdi ve bu hani asgari ücret, bunu şey yapmıyorum, hani geçim kaygısını e, küçümsediğim için değil.
E, evrimi sonladık bir anlamda. Rica ederim. Evet.
Hani asgari ücrete sahip bir insan bile Büyük İskender'in veya Kanuni Sultan Süleyman'ın sahip olmadığı şeylere sahip.
Yine evet. Tabii ki. Erişemediği. <laughs> Şüphesiz evet.
E şimdi bunu da, bu da bir medeni gelişim gerektiriyor.
Doğrudur.
Sanatsal bir gelişim.
Doğrudur.
Güzellik anlayışını iyi anlamak, güzellikle estetiğin farkını iyi anlamak. Çünkü güzellik evrenseldir, değişmez.
Evet.
Her insan güzeldir. Ya da zaten hedefimiz güzelliği tamamlayıp var en güzele erişebilmek ve onunla bir olabilmek. Bir ve tek birbirinden farklı şeylerdir. Şu an bir, biz tek olma amacındayız.
Evet.
Ee, dolayısıyla bu bir estetik, estetikse konjonktüreldir.
Bir evet. Evet.
Yani mesela şu anda benim on sene önce aldığım yağları oraya geri veriyorum yani.
Evet. Hocam ben bir şey merak ediyorum. Bu tür müdahalelerde, evet işin sağlık boyutu tabii ki, uzman boyutu tabii, tabii ki tartışılmaz. Ee, bir değişim, bir estetik operasyon olduğu zaman kişi kendi kimliğinden uzaklaşma hissi oluşuyor mu?
Şu anda evet var.
Orada evet, evet.
Özellikle şu anda var.
O nasıl tedavi edilebilir, nasıl müdahale edilebilir?
O toplum işte medeniyeti içselleştirmekle alakalı bir şey.
Evet, evet, evet.
Yani
Çünkü kendine ya- yabancılaşma süreci de söz konusu olabiliyor.
e, e, tabii ki
Bunu bertaraf etme adına ne olabilir?
yani bunu hiçlikle var, bunu dakikamız yetmez.
Adımlar.
Buna hem hiçliği hem varlığı anlatmak lazım.
Olabildiğince hocam. <laughs> Olabildiğince evet.
Yani e, insanın kendini beğenmesi, en temel içgüdüsü kendini beğendirmektir.
Evet.
Daha sonra beğenmemektir. Daha sonra beğenilmenin hiçbir anlamı olmadığına inanmaktır.
Evet hocam.
Daha sonra e, işte önce bir hiç olup daha sonra var olmaktır.
Evet hocam.
Hiçbir şey tarafından beğenilmeye ihtiyacımızın olmadığı ya da takdir duygusuna ihtiyacımızın olmadığı, içselleştirilmiş gerçek bir e, ruhtan bahsediyorum.
Evet. Sanki iradelerimiz de ipotekli hocam. Çok da irade sahibi, kişilik sahibi değiliz.
Evet.
Daha çok etraftan evet, evet.
Değiliz. Yoksa siz çok ünlü bir avukatsınız. Hani bir avukatım ona demişti ki bak şuradaki yüzde doksan dokuz yüz kişiyi görüyor musun? Evet, doksan dokuz eskiden arkadaştı ve birbirine güvendi.
Evet.
Şimdi hepsi davalık.
Evet, evet.
Ee, dolayısıyla sebep sonuç ilişkisini doğru kurgulamak lazım.
Evet hocam, doğrudur.
Yine anatomiye dönecek olursak bir orta yüzün aşağı inmesi var.
Evet lütfen hocam. Evet.
Bir de yüzün total aşağı inmesi var. Orta yüz germe ameliyatında yaptığımız bir evreleme skoru var. O da şu, şurada ters gözyaşı deformitesi oluşuyor. Aslına bakarsanız mesela eskiden torbalar alınırdı. Bizim hocalar torbaları alırdı.
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Artık torba alma dönemi bitti.
Evet.
O torba da aslına bakarsanız gözün altında süspansiyon görevi gören o, o torbaları ya yerine yerleştiriyoruz ya da ters çevirip şuraya sabitleyerek şurada oluşan ters gözyaşı deformitesini düzeltiyoruz.
Onun yerine ne geçti hocam? Hmm. Evet. Hmm. Yediriyorsunuz evet.
Mesela canım, dokunabilir miyim?
Tabii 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 ki.
E canımın şu bölgede tabii acıları, hayatın nazar, bir sürü şey var.
Hmm. Evet, evet.
Şurada bakın gördünüz mü bir oluk oluşuyor.
Evet, evet.
Şurada şöyle göstereyim, kamera daha rahat görsün.
Çok da güzel yakışıyor bu arada.
Evet.
<laughs>
E, o oluktan bahsediyorum.
E bunu nasıl giderebiliriz ben bunu?
Evet, evet.
İşte o orta yüz germe dediğimiz şeyde alt göz kapağı ameliyatı ile birlikte orta yüz germe yaptığımızda buradaki o az önce tükrük bezlerimizi koruyan yağ torbalarından bahsetmiştim.
Çek. Onu orada çekiyorlar orada.
O torbalarla beraber asıldığı zaman orta yüzümüzü yukarı kaldırıyoruz. Yani vektörümüzün ucu bu şekilde. Hmm. Yüz germe ameliyatında ise tamamen total yüz germeden bahsediyorum. Şakaktan başlayıp sadece izin kulak hizasında olduktan sonra tekrar kulağın arkasına dönüp boyuna kadar cildi, o S M A S dokusu dediğimiz özel bir doku var. Sarı, e, yağlı ve içerisinde sinirler olan. Onun onu arasındaki tamamen cildi kaldırıyoruz. Eğer derin plan yapacaksak şurada iyice kasların içerisine giriyoruz ve daha sonra doku çıkarttıktan sonra gerginliği sağlıyoruz. Bir de boynumuzda platisma dediğimiz bir e, korse var. Kas, incecik bir kas, korse. Bu korse ikili birleşiyor. Bu ayrıldıkça gerçekten kitaplarda da şey bu tanımı bu Turkey deformity, yani hindi deformitesi oluşuyor.
Hı
Hani hindilerin şurası
hı hı. Evet, evet.
Hmm, ay evet.
ayrıktır ya. E, o yüzden şuradan küçük bir kesi yapıp o kası birbirine yaklaştırıyoruz. Arkasındaki dokuları dokuları dike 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 yaklaştırıyoruz ve en fazla şuradaki dokuyu ya yukarıya asıyorsunuz. Bunlar çok teknik detaylar.
Evet.
Ya da geriye doğru asıyorsunuz ve dikiyorsunuz. İz kalıyor mu? Evet, tabii ki iz kalıyor ama çehrede de sabit eser dediğiniz şey üç metre, yani öpüşme mesafesinde görülmesidir.
Hı. Evet.
E bizim ırkımız tabii Anadolu ırkı birazcık daha kötü iyileşiyoruz biz. Hani
Hocam bu süre, yani bu e, müdahaleler yapıldıktan sonra tekrar müdahale ihtiyacı oluyor mu ileride ya da ne kadar sürüyor? Siz lafınızı bu arada unutmadan, evet.
şöyle anlatayım. Biz bir saat düşünün. Biz bir saati geri alıyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Saat on ikiden dokuza alıyoruz.
Tabii, evet. Evet.
Siz dokuzdan tekrardan başlıyor.
Normal süreç işlemeye başlıyor tekrar. Tamam, mükemmel hocam. Tamam.
Ee, ama tabii içeride kullandığımız sütür materyalleri artık eriyen dikişler. Eskiden erimeyen dikişler kullanırdık.
Evet, evet. Evet hocam.
O eriyen dikişler de bir, bu Fransız askısı vesaire aslında o yüzden çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Aslında çalışan şey askı değil.
Hı hı.
Erirken orada bir, bir cildiniz yandığı zaman büzüşme meydana geliyor ya.
Hı hı.
İçeride bir fibrozis, yani bir yaralanma dokusu, böyle sert bir doku oluşturuyor.
Evet. Hı hı.
O gerginlik hissi varmış gibi gösteriyor ama sarkmayı asla önlemez.
Evet. Hissettiriyor. Evet.
Fox en son hani Fox üst göz kapağı ameliyatları çok yaygın. Göz doktorları da yapıyor, plastik cerrahi uzmanları da yapıyor. Hatta artık kulak burun boğaz uzmanlarımız da yapıyor. Yapsınlar, çok da iyi yapıyorlar.
Hocam bu konuda çok hızlı yani formüller var, yeni yöntemler var. Bunları takip etmekte gerçekten artık zorlanmaya başladı.
Onları da ne yapacağız biliyor musun?
Evet. Evet, ne yapılması?
Bir sonraki bölümde
Bir sonraki
Bir
hocamla konuşacağız.
bölümde, evet.
bölümde onları konuşacağız ama
<laughs> Memnun.
Evet.
sadece onu şöyle düşünsünler. Hani ben bir tane makinayla bir insanın yüzünü gerebiliyor olsaydım Monaco prensi olurdum yani.
Evet. Evet, evet.
Bill Gates benden harçlık alırdı.
Evet.
Aynen öyle.
<laughs>
Peki operatör doktor Bilgehan Aydın'ı konuk ettik. Çok teşekkür ediyoruz
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Ben
Çok
kıymetli bilgi.
teşekkür ederim.
sağ olun, çok sağ olun.
Çok güzel bir şekilde bilgilendik bu konuyla.
Konuşulacak çok şey var. Evet.
Aynen daha da devam ederiz inşallah
İnşallah.
Devam edeceğiz.
diğer bölümlerde.
İnşallah. İnşallah.
Ve yeni bölümde yine görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.